Bu fuarda biz eee uh, Microsoft'ta iş lansman ediyoruz ve Rise diye bir proje var. Yeni Xbox One uh, uh, konsol için uh, lansman oyunu olacak. Onu fuarda gösteriyoruz. Ayrıca eee uh, GeForce yeni, uh, yeni dağıtım platformumuzu tanıtıyoruz ve uh, online oyun war o oyunu da beraber GeForce beraber şu anda tanıtıyoruz burada fuarda bizim e, dağıtım platformu ve Warface Türkçesi olacak ve Türkiye'de gelecek. Yani Avrupa, Amerika ve Türkiye için e, gelecek aylarda lansmanı yapacağız. Ve çok e, e, mutluyuz o ve yani çok heyecanlıyız. E, Türkiye'de arkadaşlar çok zamanı soruyorlar ne zaman gelecek? Ne zaman olacak? Ben de diyorum şimdi en kısa zamanda olacak ve çok umarım çok memnun kalacaksınız. Eğlenceler diyorum. iyi onalar diyorum ve bize feedbacklerinizi yönlendirin. Çok sağ olun. mi smo